İztuzu plajı. Karetta Karetta ve Kaptan Joe'nun gerçek mücadelesi bu. İztuzu'nun betonlaşmaktan kurtulmasını sağlayan en önemli ve gerçek hikayedir. Karetta Karetta'nın yuvası İztuzu plajı. Nesli tükenme tehlikesi altındaki Karetta Karetta, deniz kaplumbağalarının Akdeniz'deki en önemli yuvalanma alanlarından biridir. Dişi kaplumbağalar tıpkı kendilerinin doğduğu gibi yumurtalarını bırakmak için her yıl buraya geri dönerler. Betonlaşma tehdidi 1980'li yıllarda bu bakir kumsalda büyük bir otel kompleksi inşa etme planları ortaya çıktı. Bu kaplumbağaların yaşam döngüsünü ve doğal dengeyi tamamen yok edecekti. Kaptan Joe'nun direnişi. İngiliz çevreci John Dalyan'da yaşıyordu. Plajın ve kaplumbağaların önemini fark edince inşaat projesine karşı yerel halkla birlikte uluslararası bir mücadele başlattı. Sonuç, yıllar süren kampanyalar, uluslararası medya ilgisi ve aktivizm sonucunda Türk hükümeti projeyi durdurdu ve İztuzu plajı özel çevre koruma bölgesi ilan edilerek karetta karettaların güvenli yuvası olarak koruma altına alındı. Bu mücadele Türkiye'deki çevre koruma hareketlerinin sembollerinden biri oldu. Kaunos ve İkizlerin Efsanesi. İztuzu'nun hemen karşısında, Dalyan Kanalı'nın kıyısında Kaunos antik kentinin kalıntıları ve ünlü kral mezarları bulunur. Bu antik kentin kuruluşu ile ilgili mitolojik bir hikaye vardır. Efsane, Milet kralının Kaunos ve Byblis adında ikiz çocukları varmış. İkizler birbirine aşık olmuş. Kral bu yasak aşkı öğrenince oğlu Kaunos'u ülkesinden kovmuş. Kaunos'un şehri, Kaunos kendisini seven bir grupla birlikte giderek şimdiki Dalyan'ın karşısında kendi adını taşıyan kenti kurmuş. Byblis gözyaşları, Kaunos'un gidince dayanamayan ve karşılıksız kalan sevgisinin acısıyla Byblis göz pınarını kurutuncaya kadar ağlamış. Sonunda kendisini bir kayadan atmış. Ancak su perileri ona acımış ve onu bir pınara dönüştürmüşler. Sonuç, Byblis'in döktüğü gözyaşlarının nehir olup Dalyan kanallarını oluşturduğuna ve bu kanalların da İztuzu plajına ulaştığına inanılır. Bu efsane bölgenin tarihsel ve coğrafi yapısını mitolojik bir bağla anlatır. Plajın oluşum hikayesi, İztuzu yapısı itibariyle dünyanın en özel kumsallarından biridir. Limanın plaja dönüşümü antik çağlarda İztuzu şimdiki Kaunos antik kentinin limanıydı. Deprem ve nehir, milattan sonra 4. yüzyılda meydana gelen büyük bir deprem, Dalaman çayının yatağının değişmesine neden oldu. Çay, Kaunos'un limanı alüvyonlarla doldurarak denizden uzaklaştırdı. Dalganın sanatı. Akdeniz dalgalarının taşıdığı kumların zamanla birikmesi ve doğal süreçlerle şekillenmesi sonucu Dalyan Deltası'nın ağzını kapatan muhteşem incecik kumu İztuzu plajı oluşmuştur. İztuzu plajı bu üç katmanlı hikayesiyle sadece bir tatil yeri değil, aynı zamanda tarihi, mitolojik ve çevresel bir miras alanıdır.
İztuzu plajının karşısında Kaunos Kaya mezarları vardır. Zamana direnen anıtlar, bu mezarlar sadece antik bir kalıntı değil, aynı zamanda hem Likya hem de Karya sanatının izlerini taşıyan nefes kesici mühendislik ve mimarlık harikasıdır. Tarihi ve mimari özellikler, konum ve görünüm. Mezarlar Dalyan Nehri'nin hemen kıyısında sarp bir kayalık yamacına oyulmuştur. Özellikle Dalyan'dan kalkan teknelerle kanalda ilerlerken manzarası adeta bir kartpostalı anlatır. İnşa tarihi büyük bir kısmı M.Ö. 4. yüzyıla tarihlenmektedir. Antik Kaunos kenti, Likya ve Karya medeniyetlerinin sınırında yer aldığından bu mezarlar her iki kültürün de etkisini taşır. Kimler için yapıldı? Kral mezarları olarak anılsa da aslında Kaunos'un önde gelenleri, yani krallar ve soylu aileler için yapılmıştır. Mimari tarz: mezarlar uzaktan bakıldığında tıpkı bir tapınak cephesi gibi görünür. İyon düzeni, çoğunun cephesi dönemin yaygın mimari stili olan İyon düzeninde sütunlar ve üçgenler, çatılar, alınlıklar şeklinde titizlikle yontulmuştur. Bu ölünün ruhunun tanrılara daha yakın olduğuna inanıldığı için tapınak formunda tasarlanmıştır. Neden bu kadar yüksekte? Mezarların su seviyesinden bu kadar yüksekte, ulaşılması zor bir yerde yapılanmış olmasının ardında inançsal bir neden yatar. Ruhun yüceliği inancı. Antik Kaunoslar ve genel olarak Likyalılar, ölülerin ruhlarının bir kuş gibi bedenden ayrılarak göğe, tanrılara doğru yükseldiğine inanırlardı. Bu nedenle mezarlar ve ne kadar yüksek olursa ruhun göğe ulaşması o kadar kolay olurdu. Mezar hırsızlığı ve iç tasarım. İçerideki yaşam, eski uygarlıklar, öbür dünyanın bu dünyadaki yaşamın da devamı olduğuna inanılırdı. Bu yüzden mezarlar kralların ve soyluların bir sonraki yaşamda ihtiyaç duyacakları eşyalarla doldurulurdu. Yiyecek, içecek, silahlar, mücevherler ve paralar. Yağmalama. Ne yazık ki mezarların çoğu yüzyıllar boyunca define avcıları tarafından yağmalanmıştır. Ancak yontulmuş cepheleri ve ana odaları günümüze sağlam bir şekilde ulaşmıştır. Bu mezarlar Dalyan ziyaretiniz sırasında nehir turu ile en iyi şekilde görülebilir. Kayalara yaklaştıkça o dönemin sanatına ve inanç sistemine hayran kalacaksınız. İztuzu'nun iki denizi ve ruhun mührü. Vuslat'ın kapısı. Kadim Kaunos'un kayalıkların dibinde dünya üzerinde eşi benzeri olmayan bir kumsal uzanır. İztuzu burası sadece ince kumlar ve berrak sular değildir. Burası varoluşun iki zıt kutbun, zahir, dışsal dünya yani batın, içsel sır makamlarının birleştiği mistik bir kapıdır. Bir tarafında coşkun ve tuzlu, hayatın çalkantısını temsil eden Akdeniz tuzlu su, kucaklar kumsalı. Diğer taraftan da ise Dalyan'ın labirent sazlıklarından süzülen, arınmışlığın ve tevhid sırlarının simgesi olan Köyceğiz Gölü'nün tatlı suyu buluşur.
Kumsal ise ruhun bu iki zıtlık arasında durduğu ara alem makamıdır. Berzah. Karetta Karetta ve Deniz Sırrı. Bu kumsalda her yıl binlerce mil öteden, yedi deniz aşırı diyarlardan karetta karetta sakin yolcular gelir. Onlar en eski dervişler gibidir. Onların bu zorlu yolculuğu ruhun nefs denizini aşarak doğduğu ilk yuvaya, yani hakikate dönme arayışıdır. Her bir kaplumbağa dünyanın döngüsüne rağmen içindeki ilahi pusulanın yönlendirmesiyle ilk defa var olduğu noktaya geri döner. Kumsalın sıcak kumlarına bıraktıkları her bir yumurta ilahi mühürdür. Bu mühür canı, kumu ve sıcaklığı kullanarak yeni bir varoluşa dönüştürür. Ve bu kutsal sırrı korumak için kumsalın üzerinde ne bir bina, ne bir gürültü, ne de fani bir ışık kalmasına izin verilir. Çünkü sır yalnızca sükunet ve karanlıkta doğar. İztuzu bu haliyle bize şunu fısıldar. Ey yolcu! Tıpkı kaplumbağa gibi tuzlu ve tatlı suyun buluştuğu bu kumsalda kendi berzahına var ve ruhun ilk doğduğu yuvayı hatırla. İki suyun buluşması berzah makamı İztuzu 5,4 kilometre uzunluğunda ince bir kum şerididir. Bu kum şeridi bir tarafta Akdeniz'i, diğer tarafta ise Köyceğiz Gölü'nden gelen tatlı suyu taşıyan Dalyan Deryası'nı birbirinden ayırır. Tuzlu su, nefsin ve dünya hayatının temsili. Coşkunluk ve tuz. Akdeniz'in suyu coşkun, dalgalı ve tuzludur. Tuz, tasavvufta bazen nefsin ağırlığına, dünya hayatının zorluklarını ve imtihanlarını, imtihanın tuzlu tadı temsil eder. Açlık, deniz, sonsuz ufkuyla dışsal bilgiyi, zahir, herkese açık olan görünür alemi temsil eder. Denizin dalgaları ise sürekli değişen, gelgitli dünya halleridir. Tatlı su, arınma, safiyetin temsili, huzur, tatlılık Köyceğiz Gölü'nden gelir. Dalyan kanallarının labirent sazlıklarından süzülerek gelir. Bu su tatlı, berrak ve sakindir. Tatlılık ruhun safiyetini, kalbin huzurunu, hakikatini temsil eder. Gizem, sazlıkların arasındaki kanallar sadece kılavuzlarda geçilebilen bir labirenttir. Bu da içsel yolculuğun gizemli ve herkese açık olmayan yönünü ifade eder. Kum şeridi, berzah ve vuslat, ikiliğin birliği. Berzah, iki farklı suyun birbirine karışımından aynı kumsalda dokunduğu bu ince şerit, berzah makamını temsil eder. Berzah, tasavvufta ve mitolojide iki dünya arasında bulunan, ne tam bu dünya ne de tam öteki dünya olan ara alem anlamına gelir. İztuzu'nda kişi hem denizin tuzlu sularına yıkanabilir, yani nefis mücadelesi, hem de arkadaki gölün tatlı sularında serinleyebilir, ruhun arınması. Vuslatın mührü, Kur'an-ı Kerim'de iki denizin buluştuğu ancak birbirine karışmadığı bir yerin varlığına işaret eder. İki denizin kavuşma yeri. İztuzu'nda bu ayetin bir yeryüzü tezahürü gibidir. İki zıt unsurun, nefis ve ruh, dünya ve hakikat bir arada, bir ahenk içinde var olabildiği ilahi birlik noktasının egzotik bir yansımasıdır. Bu makam yolcuya şunu fısıldar: Kusur ne coşkun denizdedir ne de sakin gölde. Asıl hikmet onların bir kumsalda yan yana durabilme ahengi olan kalbindir. Karetta karettaların dönüş sırrı. Ruhunuzun uzun yolculuğu, Karetta Karetta'nın denizde geçirdiği yıllar, ruhun dünya hayatında nefs denizinde geçirdiği macerayı temsil eder. O coşkun, fırtınalı ve dipsiz denizlerde yolculuk yapar. Nice imtihanlardan geçer. Ancak Karetta'nın asıl mücadelesi şudur: Nerede olursa olsun içinizdeki ilahi pusula onu her zaman ilk doğduğu, ilk nefsi aldığı yere, yani İztuzu kumsalına çeker. Sır tasavvufta bu, ruhun kaynağı olan vatanı asli, asli vatan geri dönme arzusudur. Ruh dünyanın karmaşasında kaybolsaydı içinde her zaman ben nereden geldim sorusunun cevabını fısıldayan bir ses taşır. Karetta'nın dönüşü ruhun sadece ait olduğun yere dönebilirsin şifresini yansıtır. Kumlara bırakılan mühür, sırrın tevhid edilmesi. Dişi kaplumbağanın o kutsal kumsalda çıkıp kendi hayat enerjisini kumlara aktararak yumurta bırakması, ruhun dünya hayatından nihai amacını sembolize eder. Nesli korumak değil, sırrı devretmek. Sır, karetta, yumurtayı kumlara gömmek, aşkın tohumunu yumurtayı, toprağın sükuneti kum ve güneşin aşkı sıcaklık ile birleştirir. Bu üç unsurun birleşimi yeni bir varoluşu, tevhidi ortaya çıkarır. Kaplumbağa geride bıraktığı can ile kendi varoluş zincirini sonsuzluğa mühürler. Yavruların ilk adımı, gölgeden asla korkma. Yavru karettanın yumurtadan çıkıp ay ışığı ve yıldızların rehberliğinde denize ulaşma çabası, müridin hakikat yolculuğunda ilk adımıdır. Kaplumbağa yavruların en büyük düşmanı sahte ışıklardır. İnsan yapımı yapay ışıklar onları yanlış yöne, yani tehlikeye doğru çeker. Oysa gerçek rehber denizin üzerindeki ay ışığı ve yıldızlardır. Bu müridin dünya hayatında karşılaştığı sahte cazibelere, yapay ışıklara aldanmaması, daima hakiki olanın ay ve yıldızlar, yani ilahi nur rehberliğini takip etmesi gerektiği anlamına gelir. Karetta yavruları korku dolu adımlarla kuma, gölge bıraka bıraka denize ulaşır. Hikaye der ki, ey ruh, karanlıkta yürürken bıraktığın her gölge, ışığın yakında olduğunu gösterir. Gölgeden asla korkma, o senin ışığının şahididir. Kaptan Jun'un misyonu, varlığın hizmetkarı, hikayenin modern kahramanı Kaptan Jun. Sadece bir çevreci değildir. O kaybolan sırrı hatırlatan Hızır figürüdür. Sır, Kaptan Jun, sakin yolcuların asli vatanlarına dönüş haklarını korumak için dünyanın gürültüsüne inşaat projesi ile karşı bir sükunet kalkanı oluşturmuştur. Onun mücadelesi insanın kendi nefsinden geçip yaratılmışa hizmet etme makamına yükselmesi gerektiğini gösterir. Caretta carettaların İztuzu'na dönüşü bu nedenle egzotik bir doğa olayı değil, ruhun kendi kaynağına olan ezeli ve ebedi yeminini tutmasının mistik bir göstergesidir. Kral mezarlarının sırrı. Ruhsal yükseliş, kayalıklar üzerine oyulmuş bu yapılar, her seçimlerinden mimari formlarına kadar ruhun yüceliğine dair derin bir felsefe barındırır. Kayadaki yükseliş, kalbin yükseliş makamı, mezarın su kenarındaki alçak toprağa değil, bulutlara yakın sarp kayalıklara oyulmasının yegane sırrı, ruhun yücelişi inancıdır. Sır, kadim kaonuslar ölümü bir son değil, ruhun bedenden ayrılıp tıpkı bir kuş gibi göğe, yani mutlak varlığa doğru yükselişi olarak görürlerdi. Mezarların ne kadar yüksekte olursa ruh huzuru ilahiyeye ulaşması o kadar kolay olurdu. Bu yükseklik aynı zamanda dünyevi bağlardan, nefsini, arzular, mal mülk sıyrılmanın ne makamı alaya ne de yüce mertebeye erişmenin zorluğunu da sembolize eder. Mistik karşılığı bu tasavvuftaki yükseliş kavramıyla örtüşür. İnsan nefsini arındırdıkça manevi mertebelere de yükselir. Bu mezarlar o son ve büyük uruç anını, bedenin fani kalıp ruhun baki olana yürüdüğü eşliği temsil eder. Tapınak biçimi, ruhun sonsuz evi. Mezarların cephelerinin sanki birer canlı tapınak ya da ev gibi sütunlar, çatılarla işlenmiş olması ruhun ikametgahı hakkındaki inancı gösterir. Sır, beden ruhun dünyadaki geçici misafirhanesiyken bu kaya mezarları ruhun sonsuzdaki Beyt-i Baki, sonsuz ev makam olarak inşa edilmiştir. Fani dünyada ruhun barınağı olan tapınak formu, sonsuzlukta da ruhun onurlandırıldığı bir makam olarak sürdürülür. Fani hayatı temsil eden, sürekli akıp giden, durmaz değişen bir nehir vardır, denize ilerler. Manzaralar ise baki olanı temsil eder, zamana meydan okur. Mezarlar her gün nehrin akışını izleyerek fani olan dünyaya akıp giden, ben bedeni olanı bekliyorum mesajını fısıldar. Böylece kral mezarları İztuzu'ndaki tuzlu, tatlı su gibi varoluşun en büyük ikiliği olan ölüm hayat arasındaki ahengi ve sırrı koruyan sessiz bekçilerdir. Bu son sırla birlikte İztuzu'nun egzotik tasavvufi üç katmanlı hikayesini tamamlamış olduk. İki suyun vuslatı, karettaların dönüş sırrı ve mezarların yüceliş makamı. Evet sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni gezilerimizde ve yeni bilgilerle buluşmak dileğiyle. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.